Afyonkarahisar olarak hem Afyon Belediyesi hem biz AFAD'ımız ve Kızılay İşbirliği'nde çok ciddi şekilde depremin ilk olduğu andan itibaren elimizden geldiğince yardımları göndermeye çalıştık. Bu manada telefonlarımız da vatandaşlarımızdan da susmadı. Hepsi Afyonkarahisar için İzmir için yapılacak yardım kampanyalarında yer almak istediklerini söylediler. Biz onlara nelerin çok ihtiyaç olduğunu ilettik. İlk etapta tabii ki enkaz altından kurtarılması için araç, gereç üzerine yoğunlaştık. Ciddi sayıda araç gönderdik. Personel gönderdik. 30 tane ilk etapta personelimiz oraya ulaştı. Arama kurtarma personelimiz oraya ulaştı. 6 tane aracımız ulaştı. 1200 tane yastık, 1000 tane çadır, başkanımızın dediği gibi 1200 tane battaniye, yine başkanımızın dediği gibi birlikte oraya 1000 kişiye yemek verilecek bir yemek, sıcak yemek verilen tesisi kurduk. Arkadaşlarımız orada 1000 kişiye hem belediyedeki aşçılarımız hem bizim arkadaşlarımızın çalışmalarıyla şu an 1000 kişiye yemek veriliyor. Ve daha da sürekli Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden de yardım kolilerimiz ulaşacak. Yani biz İzmir depremini ta yüreğinde hissettik. Çünkü biz Afyonkarahisar olarak ayrıca da deprem bölgesinde yaşıyoruz. Geçmişte bu acıları yaşamış bir kentiz. İzmir'i en iyi anlayacak kentlerden birisiyiz. Allah'tan bir daha böyle musibetler göstermemesini niyaz ediyorum. Bunun yanı sıra az önceki sorunuzda bölgeye gönderilen kaymakamlarımızla ilgili Bayat Kaymakamımız biliyorsunuz oradaki depo sorumlusu tüm yardımların koordinesinde görevlendirildi. Ömer Tekeş Bey daha önce de Elazığ depreminde görevlendirilmişti. Bir tecrübesi vardı. Onun üzerine bakanlığımız bu depremlerde ve felaketlerde tecrübeli arkadaşları oralara görevlendiriyor. İnşallah oradaki depoda çok güzel başarılı dağıtımlar, adilane bir şekilde görevini orada yapacak. Kendisi inancımız tam. Allah yardımcısı olsun diyoruz.
Adem amirimiz için de alabilir miyim?